Merhaba arkadaşlar, Alper Gamer T V'ye hoş geldiniz. Bugün V I P ödülünü açacağım. Bir anda oyuna girdim. V I P'm dört olmuş. Çok sevindim. Aylık V I P ödülünü, V I P seviyesi ödülünü al dedim. Ve şimdi açacağım iki bin on altı Süper Rastgele paketi olacak. Ama ilk önce Real Madrid, Juan Madrid satmak istiyorum. O gün yüz bin gole parasını aldım ve yetmiş bine Süper Ronaldo'yu aldım. Çok güzel bir oyuncu ve şutu doksan sekiz, şut gücü yüz bir. Juan Madrid'e Mehdi'yi koydum iki bin on altı. O da V I P ödülünden çıkmıştı. Rastgele süper uzman paketinden. Bu böyle şimdi şeyi de Matic'i aldım. Matic de çok güzel. doksanı var, doksan dördü var. Zaten Courtois çok iyi. Kurtarışı doksan altı. Gördüğünüz gibi dört yıldız ve Mascherano'yu artı on bir yaptım. Ve markajı doksan yedi, çalması doksan altı. Evet, şimdik rastgele süper kart paketimizi açalım. İnşallah güzel çıkar iki bin on altı. Kanat forvet. Acaba ne? Sanchez. iki bin on altı Sanchez çıktı. Acaba nasıl? Çok merak ettim. Sanchez. Oo, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Müthiş ya. Keşke satılsaydı. Satılığa koyardım. Ama satılmıyor. Ve çok mutluyum. Dönüştürme yapınca acaba gelir mi diyeceğim ama şeyim yok. Sadece Sanchez koysam bile olmuyor. Onun için oyuncu geliştirelim. Oyuncu geliştireceğim. Ee, Ronaldo ya da Messi yapmak istiyorum. Bakalım hangisini yapayım. Evet. Biz kararımızdan dönmeden acaba ama kaç bindir? iki yüz bin miydi yoksa? Evet, iki yüz binmiş ya. Yapma ya. Neyse, o zaman yapmayalım. Ee, şimdi bir bakalım. Şu takımın girsek mi girmesek mi? Neyse, bir şey olmaz. V I P'm dört. Çok mutluyum. Çok sevindim. Ödül al deyince havalara uçtum. O gün bunu aldım ve çok sevindim. Mağazaya girelim. Mağazada ne var? Oo.
Daha yeni gördüm mağazayı. bir artı iki. Oo, bir artı iki var arkadaşlar. bir artı bir. Daha ilk gördüm bunları. Çok iyi. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. iki bin on altı yılı herkese mutlu geçsin. İyi seneler. Hoşça kalın.